Geldim. Düzenlenmiş olan. Neye bakalım?
Bak mesela <coughs> dünyada tek ve ilk ve Kayseri'de yapılıyor bunlar. Azmi Bey beni çok iyi bilir. Selim Şahin benim ismim. Bu gerçekten dünyada ilk defa yapılıyor bu.
Şimdi ben tam ne olduğunu bilmediğim için.
Bu arı kovanı şöyle anlatayım ben. Tabii ki.
Modern bir arı kovanı.
Tabii bu termo arı kovanı olarak geçiyor. Şimdi iki tür arı kovanımız var. Bir içi dışı PVC olan sandviç panel.
Evet.
Şöyle göstereyim. Bir parçayı alabilir miyim? Hamdi abi bir parçayı verir misin?
Oo, şunlar da bizim tembel arılarımızın yiyeceği mi?
Evet,
Çiçekten beslenmeyip gidip bununla beslenip gelip de ballarını yapıyorlar.
Yok, bunlar şeyi daha çok temizlemek için, kovanları temizlemek için kullanılan malzemeler. Bakın malzememiz şu. Şunu zoom yaparsanız daha sevinirim. Dışarıda PVC, içi XPS, yalıtımı çok yüksek. 32 density XPS, iç taraf ahşap. Dolayısıyla şu ürün ahşap kovanın tam 2,5 katı yalıtım sağlayan bir ürün. Çok sağlam, çok hafif. Mesela bakın, arıcıların en büyük sıkıntısı bunun ağır olması. Bakın şu kovan 9,5 kilogram çift katıyla birlikte şu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Bunun yanında çok sağlam, üzerine bir adam da çıkarttık biz. Sağlam ve hijyenik bir ürün. Dolayısıyla ürün yalıtım yüksek olduğu için arı 1,5 kat daha fazla gelişiyor. Dolayısıyla alıcı arıcı burada 3-4 çıta daha fazla alabiliyor. Dolayısıyla hani bal verimi çok yüksek oluyor, arı verimi çok daha yüksek oluyor. Ve dünyada ilk defa Kayseri'de biz ürettik bunu. Dera, şuradan ben şeyi de göstereyim size. Zoom yapabilirsiniz. DeraBee Arı Villası olarak geçiyor bu. Dediğim gibi Türkiye'de ilk. Bütün arıcılarla görüştük. Arıcılar Birliği onayladı. Dolayısıyla Kayseri'den bütün dünyadaki arıcılara sunuyoruz.
Ay, çok güzel.
Peki.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.